yirminci yüzyılın başında Osmanlı İmparatorluğu, uzun süredir zayıflayan yapısıyla büyük bir fırtınanın ortasındaydı. Balkan uluslarının artan bağımsızlık hareketleri ve Avrupa devletlerinin bölgedeki etkisi, sınırları her geçen gün daha da daraltıyordu. Bu çöküş sürecinin en acı dönüm noktalarından biri, bin dokuz yüz on ikide Selanik'in kaybedilişi oldu. İmparatorluğun en önemli limanlarından ve kültürel merkezlerinden biri olan Selanik, tarih boyunca ticaretin, fikir hareketlerinin ve çok kültürlü yaşamın merkezi olarak biliniyordu. Balkan Savaşları'nın başlamasıyla birlikte Osmanlı ordusu birden fazla cephede dağınık bir savunma yapmaya zorlandı. Selanik, stratejik konumuna rağmen yeterli askeri destek alamadı. Osmanlı birlikleri sayı ve mühimmat bakımından avantajlı değildi. Şehirdeki savunma hattı da güçlü değildi. Komutan Tahsin Paşa, şehrin büyük bir yıkıma uğramaması ve sivil halkın zarar görmemesi için direnmenin anlamsız olduğunu düşünerek ağır bir karar verdi. sekiz Kasım bin dokuz yüz on ikide Tahsin Paşa, Yunan ordusuna teslim oldu ve Selanik Osmanlı hakimiyetinden çıktı. Bu teslimiyet, imparatorluk içinde tartışmalara yol açtı. Kimileri şehri korumak için yeterince çaba gösterilmediğini savundu, kimileri ise daha büyük bir felaketin önlendiğini söyledi. Ancak ne olursa olsun, Selanik'in kaybedilişi Osmanlı'nın Balkanlardaki varlığının sona erdiğinin güçlü bir işaretiydi. Bu kayıp hem askeri hem de psikolojik bir darbe oldu. Çünkü Selanik sadece bir şehir değil, Atatürk'ün doğduğu yer, siyasi ve ticari hayatın önemli bir merkezi ve Osmanlı çok kültürlülüğünün sembollerinden biriydi. Şehrin elden çıkışı, imparatorluğun çözülüş sürecinin ne kadar hızlandığını tüm dünyaya göstermişti.